Disagreeing, disagreeing. Birinin fikrine katılmama. Karşı tarafın e, fikrine katılmadığımızda, kabul etmediğimizde şu ifadeleri kullanıyoruz. I think otherwise. I think otherwise. Ben tersini düşünüyorum. I'm afraid I disagree. I'm afraid I disagree. Korkarım, kabul etmiyorum. Aynı fikirde değilim. I beg to differ. I beg to differ. I don't think so. I don't think so. That's not always the case. That's not always the case. İşte her zaman öyle olmuyor. Sizin dediğiniz gibi olmuyor anlamında. I totally disagree. I totally disagree. Bu, bu çok kullanılıyor arkadaşlar. Yani tamamen sizinle farklı fikirlerdeyiz. I take a different view. I take a different view. That's not always true. That's not always true. Not necessarily. Not necessarily. Not at all. Not at all. Hiç de değil. Yani sizin dediğiniz gibi değil. No way. No way. Mümkün değil. I'm afraid that's not quite true. I'm afraid that's not quite true. İşte korkarım bu doğru değil. Yani size katılmadığını, karşı tarafa katılmadığını insanlar bu şekilde ifade ediyor arkadaşlar. Bunları sesli sesli okuyarak ya da bir yerde gördüğünüzde eee, anlamaya çalışalım. Hem okuyalım, kendimiz kullanalım hem de anlamaya çalışalım.